Selamünaleyküm, herkese iyi günler. Ben Harun'dan. Topraksız tarımdan toprağa dönen 20 dönüm domates seramızdayız. Burada topraksız tarımdan toprağa dönülmesinin nedeni şu ileride yan tarafta 10 dekar bir yer var. Orada 3 katlı çilek sistemi yapılacak. Dolayısıyla buradaki topraksız katırlar ve kokopitler oraya taşındı, her ne kadar eski de olsa. Dolayısıyla burası topraklı kalınca burada domates tercih edildi. Normalde bu serayı kiralayan topraksız çilek yapmak için kiralamış. Bütçesi olsaydı burayı da tamamını topraksız çileğe çevirebilirdi. Her neyse, buradaki sistemleri 20 dekar seradaki sistemleri 10 dekar yere taşıyınca burada domates dikim kararı almışlar. Şimdi burası salı günü dikilen bir yer. Şöyle driplerde bir takım problemler var. Biraz daha yakına saplanması gerekiyor. Şimdi Wormy solucan gübresine daldırıp diktiğimiz yerdeki köklenmeyi şöyle göstereyim size. Şu yüzeyde gördüğünüz domates kökü. 3 gün içerisinde attığı kök bu. Şimdi buradaki nem iyi. Nem iyi olduğu için yüzeyde kökü görebiliyorsunuz. Mesela şurada da aynı şekil. Şöyle bakın, köklenmeye bakın. Şöyle gördüğünüz gibi kökler yaklaşık <clears throat> 3 günde 5 santim uzamış. Yani şöyle nemin düzgün olduğu yerlerde. Şimdi sıra başlarında bu tip topraksız tarım sistemlerinde sıra başlarında ve sıra sonlarında tıkanmalar çok olur. Dolayısıyla buraya şu dripleri biraz daha fazla koyarlar. Şöyle dikkat ederseniz ilk başlar aşırı nemli. Sonlarda nem yok. Şu gördüğünüz şu ikisi de susuzluktan 3. günde ancak kurumuş. Normalde bir günde kurur. Yani biz buraları kontrol ettirdik ama her ne kadar etseler de işte işçiler hatalar olabiliyor. Her neyse, Biraz derin dikim yapıldı. Burası 98'de kurulmuş bu sera. Yani derin dikim bilinçli olarak yapılmadı. Sürekli işçi gezmemize rağmen, tarif etmemize rağmen yine de arkamızı döndüğümüzde derin dikiyorlar. O kadar olur. Yapacak bir şey yok. İşçilik herkesin problemi. Şöyle köklenmeleri görebilirsiniz. Yüzeylere kadar çıkan. İşte şu solmalar su kaynaklı. İlk gün suyunu alamayan, sonrasında sulamasını tamir ettiğimiz kökler. Bu sistemin güzelliği bitkinin köküne verebiliyorsunuz. Normalde zaten toprakta böyle bir sulama sistemi tercih edilmiyor. Ama topraksız da tercih ediliyor. Biz maliyetleri düşürmek adına yeniden damlama masraflara gitmesin diye bu sistemi böyle devam ettirdik ama daha doğrusu devam ettirmek zorunda kalındı. Şöyle göstereyim kökleri. Şöyle bakın, yaklaşık 8 santim. Şurada suyun bulunduğu bölgeye özellikle. Normalde bu dribin şöyle olması lazım. Bitki suyun olduğu yere hücum etmiş gördüğünüz gibi. Yani köklenmeler gayet başarılı. Burası 1998 yılında kurulduğunda toprak yapısı beğenilmediğinden nasıl derler? Toprak yapısı beğenilmediğinden buraya bir miktar kum çekilmiş. Normalde toprak yapısı biraz kirli. Şu bölgede az çok görüyorsunuz. Şimdi biz burada eğer yani kültürel işlemlerde, sulama sistemlerinde, yönetimde ciddi bir problem yaşamazsak ve bitkinin bize verdiği tepkileri iyi okuyabilirsek hiç pestisit kullanmadan yetiştiricilik yapmayı planlıyoruz. Hem maliyetleri düşürme adına hem de verimi yükseltme adına, aynı zamanda kaliteyi. Çünkü ürünü burada markalı ambalajlayacağız. Dolayısıyla lezzet, kalite daha mühim. Şu direkt dipleri bizi zorlayacak. Çünkü burada bir traktörle müdahale yapılmadı. Çapa motoruyla 3 santim. Şöyle gördüğünüz gibi Çizip geçildi. Bu bitkiler bu yanındaki sıra kadar kök atamayacaktır. Dolayısıyla fiziksel olarak kök atamadığı için bir takım sıkıntılara maruz kalacaktır. Bir de şöyle hat sonları var. Orayı göstereyim size. Şöyle bakın, kesekli bölge. Buralar önceki sene yapılan topraksız yetiştiricilikte drenajın sıkıntı yaşadığı yerler. Yani drenajın sonundaki toplama kanallarına gitmediği ve buralardan aktığı yerler. Şöyle tuzluluk emarelerini görebilirsiniz. Yani bu bölgeler ve direk sıraları, yani direk arasındaki sıralar bizi bayağı bir zorlayacak. Şöyle yine şurada bir drip verilmemiş kök kurumuş. İşte zamanla yarışıldığı için bazı şeyler böyle gözden kaçıyor. İşte kimisi böyle uzak da olsa neme ulaşınca hayatını devam ettirmiş ama çok da uygun değil tabi. Hani siz ne kadar tarif ederseniz edin, kendiniz bile yapsanız belirli bir korelasyon oluyor. Şöyle önceki senelerin drenaj hatlarını göstereyim. Yani buradaki bu sıra sonlarında şu direk aralarında ciddi problemler yaşayacağız. Şimdi yan taraftaki naylonlarımızın vesaire tamiri sürüyor. İşte 2 gün susuz kalmış. Dibine drip damlatılmış. Kurtarır kurtarmaz belli değil ama fide yanmış gördüğünüz gibi. Böyle ufak tefek hatalar var. <coughs> Şu bölge drenajda sıkıntı yaşanan bölge %90 ve böyle gördüğünüz gibi kesekler var. Taş gibi toprak. Şimdi bu raylarımızın arasındaki şeyleri boşaltacağız. Raylarımızı böyle hizaya alacağız. Çünkü ipleri çekmek için mecburen raylardan yararlanmamız lazım. Suya ulaşan kökler gayet başarılı. Burada biz henüz herhangi bir fungisit kullanmadık. Kullanmayı da düşünmüyoruz. Şöyle göstereyim kökleri yine. Dribe doğru hareket etmiş. Şöyle bakın. Şöyle.
Şu kısım ilk dikilen kısım. Öğleye doğru o kısım dikildi yarısı. Şu bölge ertesi gün dikildi. Çok az bir 2 dekar kadar yerde dün dikim yapıldı. Yani sulama problemi yaşayan yerler hariç köklerde herhangi bir sorunumuz yok. Kuruya dikim olmasına rağmen 72 saatte bir fityum solması vesaire falan görünmüyor. Biliyorsunuz kuruya dikimlerde, yani kuruya dikimlerde demeyeyim de sıcak dikimlerde, sıcak havalarda yapılan dikimlerde bitkinin şu kök boğazını şöyle şu kök boğazını sıcak hava, sıcak toprak temas ettiğinde orayı yakıyor. Sonra oradan fityum enfeksiyonu gerçekleşiyor. Dolayısıyla bitki enfekte olup kısa sürede kuruyor. Bunlardan kaçınmak için işte alışkanlık gereği sifon suyu yapılıyor. Örneğin bir dekarda bundan kaynaklı 100 adet fide. Şöyle bakın, şu da zayıf, dibinde damlatıcı yok. Şöyle bakın. Burada bir kaçırma olmuş. Oradan nemini almış. Sulansa gayet tepesi çalışan, gayet başarılı bir hal olacaktı. Şimdi sera sıcak. Biraz nefes nefes anlatıyorum ama Wormy solucan gübresini doping dozda, yani 100 litre suya 3 litre, yanına 250 gram çay şekerle beraber uyguladığımızda dikim stresini büyük ölçüde bitkinin üzerinden alıyoruz. Bitki fideliklerden yüksek azot ve yüksek potasyumlu besleme ile geliyor. Yani biraz dokusu gevşek. Dolayısıyla dikim stresine dayanamıyor. Bundan dolayı viyoldeyken bu uygulamayı yapıp daldırma yapıp diktiğimizde dikim kaynaklı kayıplarımız ciddi anlamda az oluyor. Mesela yaylada da 3-4 gün önce dikim yapılan yer vardı. Bir hafta kadar önce. Orada çok ciddi kayıplar var. Şimdi yeni dikimleri viyol daldırma ve Wormy viyolde uygulamayla yapıyoruz. Kayıpları da tek tek gözlemleriz. Sulama sistemi kaynaklı bir sıkıntımız yok. Yani sulama sistemi kaynaklı ufak tefek hatalar hariç ciddi bir sıkıntı yok. Onlar da ara sıra gözden kaçanlar. Dediğim gibi burada Köklenme gayet iyi. Şöyle bakın. Solucan gübresiyle verildiği için şurayı alıyorum bilmiyorum. Şuradaki dekompozisyonu görebilirsiniz. Yani solucan gübresinin içerisindeki, worminin içerisindeki mikroorganizmalar buradaki organik materyali muazzam derecede parçalıyor ve bitkiye besin elementi olarak sağlıyor. Dediğim gibi dikimler hatalı. Kotiledon yapraklarına kadar gömülüyor. Gömmeyin dedik dedik var. Bunda kotiledon yaprağı bile kalmamış gördüğünüz gibi. Ne kadar desek de işçinin performansı kadar bir katsayıyla çarpılıyor sizin yaptığınız, yapmak istediğiniz uygulama. Şunlar da susuzluk kaynaklı olanlar. Gördüğünüz gibi yanmış. Daha sonra drip getirilmiş ama bir faydası yok. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler, iyi günler.